Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte köy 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 da sözümü bitirmeden köy bulduk arkadaşlar. Sözümüzü bitirmeden köy bulduk. Bu arada arkadaşlar bir sürprizimiz olacak az sonra. Hatta şimdi olacak sürpriz. Aha. Ve bir kardeş geldi. Arka, kardeşim oyuna geldi.
Ama abi
Efendim Yiğit.
şey yanına ışınlasana.
Dur şimdi hemen.
O kadar zor değil.
Tamam.
Sana.
Şimdi şuradan seni bir operatörü.
Aa dur, ağaç gördüm. Ağaç kıyayım ben de.
Tamam. Dur, ben de o sıra envanteri koru yapayım. Evet arkadaşlar, envanteri koyumucu da yapayım. Tamam. Envanteri korumuz da hazır. Şimdi biz bu köyümüze bakalım. Oo, madeni de var.
Oo değil ağaç da bunu.
İyi. Demir golemi var.
Aa, bir tane ağaçmış.
Hmm.
Çok küçük.
Çok mu küçük?
Evet, bir ağaç bir.
Hmm, billi aç. Bir, billi açmış arkadaşlar.
Yo, itiyi itiyi.
Ama düşüyorum arkadaşlar ya, sinirlerim bozuldu şu merdivenlerden. Ha neyse, sandığımızı alalım.
Ya oradan çok iyi şeye çıkmıyor, yemek çıkıyor sadece.
İyi, yemek de iyidir değil mi arkadaşlar?
Evet, hem de çok iyiydi. Köyde yemek olmaz. Sandık yanında uyuyor bir tek, değil mi?
Hı hı. Şuradan da hemen indik arkadaşlar.
Başta bir ağaç bulacağım.
Şuraya şunu bir alabilirim aslında ama öncelikle şunları alacağım.
Aslında abi o köyün şeyin e, piramidi de olabilir ya yakınlarında.
Evet.
Aa, ağaç biyomu buldum. O düzlüğü çıkıyor.
Aferin, aferin.
O ağaçlar da var.
Aa, ben de buldum. Aa, düzlük var ileride.
Aa, farklı bulmuşuz. Doğma noktası yaptın mı?
Evet arkadaşlar. Yapmadım. Ya neyse, yakın da hemen. Evet arkadaşlar, şimdi o düzlüğe doğru gidiyoruz. Bir tane e, videoyu durduracağım şimdi. Köy çıkarsa sizinle birlikte köye lootlamaya gideceğiz ama çıkmazsa ben videoyu başlatacağım zaten.
Olmaz ya.
Sarar. Evet arkadaşlar, şimdi e, Pillager şeyi buldum, kalesi buldum. Şimdi kardeşimi ışınlayacağım. Buradan yatak alıp doğma noktası yapacağız. Yiğit sen odun alsana bir.
Odunun var, yün bulacağız. Yün.
Tamam, odunu yün buluyorum. Yün vardı şurada, var.
Koşamıyorum da. Yiğit bir yemek versene. Dur dur vardı benden karpuz.
Ha iki de oradan karpuz.
Ay ekmek vardı. Şunu yiyelim arkadaşlar. Tamam yedik.
O pici var, tam orada var.
Pillager.
Aa da on.
Al al sen al, ben mücadele veriyorum da ben nasıl vereyim ki? La yün al yün.
Adım ama başta bir pıcı kovalıyor beni. Çalışma masası.
Beyler pillager kovalıyor.
Ama abi ben uyuyacağım. Bay bay.
Gel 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 gel. Gel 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 şuraya gel direkt. Sen direkt şuraya yatak koy. Çalışma masasını koy, direkt yatak yap. Koy yatak yap. Koy yatak yap. Yap yap yap.
Adım odam bir tane odam tamam.
Hızlı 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 hızlı.
Ben yapayım dolma masayı.
Yap.
Yaptım yaptım yaptım.
Tamam hadi gel.
Ha.
Da eşyalarımız da yok ki. Neyse. Hemen arkadaşlar bir pillager kulesine bakayım. Bakalım Yiğit ne?
Hadi işi buldum. Wow! Olmuş mu olmuş olmuş olmuş.
Oo ben de öldüm. Olmuş mu?
Aha.
Evet arkadaşlar kardeşim yap yapıyor şimdi. Evet şu an bana sıkıyor.
Burada bir pici var en son ben ne olmuştu? Değil bana değil değil. Değil. Sana diyor ya şimdi. Kapat orayı, o merdivenleri.
Nasıl kapatayım onu?
Benim işim yok, kapattım ben. Aldın mı sen?
Fazla eşyasını alamadım.
Aa ben de içeriye girdim. Ama ben öldürecekler şimdi. Aa burada bir ziyafetlerimizden bir tane varmış. Öldüm.
Ah. Arkadaşlar bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi e, lootladık.
O madeni de var. Dur ben bir tane.
Madeni onu. O maden uzun ha.
Zaten
Benim yer gözükmüyordu. E, bayağı gördüm o madeni. Evet arkadaşlar şimdi bir madene gireceğiz.
bana birden
Oo Yiğit uzun da bana bir çubuğ şey atıyor.
Odun. Aa, odunumuz yok. Hazır odun demişken.
Dur dur.
Sen git odun topla.
Şuradan bir taş şey.
Sen P C karşına git.
Dur bekle bekle. Yo yo var bende var.
Kaç? Dört.
Yani onun gibi bir şey.
İki.
Evet tamamdır. Şimdi taş eşyalar yapıyorum arkadaşlar. Taş eşya yaptım. Şimdi şunlar bir şunun yerine alayım şu.
Çabuk çabuk çabuk. Tamam.
Evet şimdi aşağı iniyoruz da. Aa suya düştüm be. Git kömürüne çabuk topla acil.
Şurada kömür var. Bakıyor da. Tam da kömürün.
Tamam kömür toplamalısın işte. Hayır. Ah arkadaşlar tamamdır çıktık.
Bakayım var. Olmaya da bilir bakayım.
Hatta lan.
İnşallah vardır. Ha var var. Aa, bir tane var. Kıyayım çıkar ama. Değil mi?
Evet.
Kıyayım.
Çıktı mı?
Bakayım. Çıktı altından. Buradan yine çıktı.
İyi.
O zaman damardır değil mi? Çünkü de, tüm yer hep damar görür.
Evet.
Hem de nasıl bir damar. Arkadaşlar çok iyi bir damar buldum. Arkadaşlara da göster.
Oo iyi damar bulmuş arkadaşlar. Neyse sen kır.
Evet ben kırıyorum.
Ben de şu aşağılarına bakacağım şuranın. Da Yiğit madem şey ya boş.
Baş mı?
Ee, baş.
Hmm. Ya bitmiyor kıyım. Kıyım bitmiyor. Ha bitti ya.
Ee, bir zahmet bitebilmiş.
on dokuz tane çıktı.
Ee,
Ben de proje karşısından şey açacağım. Şöyle var ya burada.
evet şöyle bak köy. O köy. Köy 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 köy.
Demircisi var. Değil mi? Değil mi?
Bilmiyorum var mı. Arkadaşlar köy buldum. Köy buldum köy buldum.
Demircisi var. O büyük köy. Büyük köy.
Büyük köyde galiba demirci gördüm ben.
Yok.
Gördüm galiba. Demirci yok galiba.
Doyan var doyan. Uf.
<laughs> Kafayı vurdu.
Kafayı iyi vurdum bu arada.
Emoç. Emidin, emoç, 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 emoç.
Işın, ışın, ışın.
Ya madenden yukarı gel hemen köy köy gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Hı?
Şu demir golemini bir keseceğim arkadaşlar.
He bak orada.
Bir, iki, üç.
Lan bu başkası.
Aa, la bu nasıl vurdu bana?
Oo madeni de var. Ha adam de
Ay! Oğlum bunlar niye böyle vuruyor beyler?
şey anahtar yapmadı mı? Dur ben yapayım.
Evet arkadaşlar, şimdi gidip demir golemini öldüreceğim. Demir golem neredesin?
Bende bir tane pişmiş var.
İki tane değil mi o?
Bir.
Allah Allah. Evet, yukarı çık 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 çık. De Aa, demir golemi gördük.
Sen vur. Vur, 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 vur. Çık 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 çık. Tık tık tık.
Bir, iki, üç, dört, dört blok yaptım.
Tamam. İkimiz de bize gelmiş.
Hayır Yiğit. Evet, şu an öldürüyorum arkadaşlar. Yiğit verir misin?
Tamam. O yedi.
Oo, iyi çıkartmış.
Dur bir tane daha vuramam lazım sana. Ha. Kaç demirim var?
Ee, evet arkadaşlar. Şimdi demir kılıç, demir kazma yapacağız.
Kaç demirim var bakayım. Altı.
Beş tane çıkmış. Şuradan aha. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir şey yapacağım. Şundan alayım arkadaşlar. Demir kılıç, demir kazma yapıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum.
Aa abi.
Evet. Tamamdır. Şimdi tekrar bunlardan kıracağım. Kır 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 kır. Şundan da kır.
Dur ben de şöyle koyayım şunlardan.
Heh. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.